Gazeteci Fatih Portakal, Pandora belgelerine göre edindiği serveti vergiden kaçırmak için Britanya Virgin Adaları'na aktardığı iddia edilen iktidarın gözde müteahhitlerinden Mehmet Cengiz'le ilgili dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Pandora belgelerine göre AKP'den aldığı tartışmalı ihalelerle bilinen Mehmet Cengiz edindiği serveti vergiden kaçırmak için Britanya Virgin Adaları'na aktardığı iddia edilmişti. Fatih Portakal da adı belgelerde geçen Mehmet Cengiz'le ilgili dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Portakal paylaşımında, "Hatırlayın, millete küfreden kişiydi bu. İddia edilen paraları mı yurt dışına uçurmayacak? Buna hiç şaşırmadım. Gelsin sıradaki" ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eski Başbakan Binali Yıldırım, iş insanı Mehmet Cengiz'le birlikte Panama Papers yayınlandığı dönemde vergiden kaçmak için kurduğu offshore şirketlerle gündeme gelen Mehmet Cengiz, Pandora Papers sızıntılarında da öne çıkan isimlerden biri oldu. Mehmet Cengiz, Deutsche Welle'ye yaptığı açıklamada Panama Papers sızıntılarında adının geçtiği şirketlerle şu anda bir ilgisinin olmadığını savunmuştu. Vefa Cengiz dışında kullandığı bir offshore şirketi daha olduğu bilgisini veren Cengiz, yurt dışındaki şirket ya da taşınmazlarını Türk makamlarına bildirmekle ilgili yasal bir zorunluluğu olmadığını vurgulamıştı.